Arkadaşlar herkese merhabalar, iyi akşamlar diliyorum. Arkadaşlar bu akşam konumuz aslında kadınları ilgilendiriyor. Lakin erkek arkadaşlar da dinlesinler ki eşlerini, kız arkadaşlarını, kız kardeşlerini, yakınlarındaki çevrelerindeki kadın dostlarını uyarsınlar. Konumuz kozmetik sektörünün çirkin iç yüzü arkadaşlar. Biraz sonra size bir video yayınlayacağım. Orada en ince ayrıntısına kadar özetliyor, gösteriyor, anlatıyor ama ben biraz da kendi açımdan izah etmek istiyorum sevgili dostlarım. Şimdi kadın arkadaşlar makyaj yapıyorlar, değil mi? Pürüzlerini kapatıyorlar, ciltlerini daha güzelleştiriyorlar, pürüzsüz hale getiriyorlar, ciltlerindeki sıkıntıları örtbas ediyorlar. İşte ben boya küpüne sokuyorlar kendilerini diyorum her zaman. Çünkü ben kadınları en doğal halinde daha çok beğeniyorum sevgili arkadaşlarım. Boyadığım zaman okey bir şey yok. Daha sonra makyajı siliyorsunuz. Arkadaşlar bu kozmetik ürünleri aslında sizin hücrelerinizi zehirliyor, mahvediyor. Kansere kadar gitmesine sebebiyet veriyor sevgili arkadaşlar. Her seferinde milim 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 aslında hücrelerinizi zehirliyorsunuz sevgili dostlarım, sevgili kadın arkadaşlarım. Şimdi şöyle bahsedeyim. Yüzünüze makyaj yapıyorsunuz, siliyorsunuz. Aslında her seferinde zarar veriyorsunuz. Bu sefer sevgili arkadaşlar aslında ilerleyen zamanlarda yüzünüzdeki kırışıklıklar, buruşukluklar, çatlaklar, çizgiler makyaj yüzünden, bu boya malzemeleri, makyaj malzemeleri yüzünden daha kötü oluyor. Bu sefer siz onu kapatmak için daha çok sürüyorsunuz. Daha kötü oluyor, gene makyaj yapıyorsunuz. Daha kötü oluyor, gene makyaj yapıyorsunuz. Sonunda cildiniz arkadaşlar çok deforme oluyor ve kanserojene kadar gidiyor. Çok tehlikeli sevgili arkadaşlarım. Tekrar söylüyorum. Kadın en doğal halinde, en saf halinde aslında daha güzel sevgili dostlarım. Şimdi videomuza geçelim, izleyelim. Makyaj sektörünün içeriğindeki çirkin yüzünü biraz daha anlamaya çalışalım.
We use in hand lotion is causing breast cancer.
One of the biggest cosmetic brands, designer cosmetic brands in the world. Their ex-formulator had contacted us. He said, quote unquote, the cosmetic industry is destroying women's cells. C-E-L-L-S, cells. And I said to him, why don't you say something? He said, I can't.
This cosmetics issue is even bigger than the tobacco industry because we're talking about thousands of different chemicals.
The same chemicals being dumped and running through the rivers that are toxic are running through our blood.
For some of these chemicals, millions of children will be harmed before we actually decide whether it's toxic or not.
Skincare, hair, feminine care products have been associated with reproductive problems, ovarian cancer, preterm birth, mercury poisoning, endocrine disruption.
The cosmetics industry comes back with their own science, and they say, oh, just a little bit of a cancer-causing chemical.
Wealthy, big corporations don't allow regulations to happen, who allow people to be harmed.
In cosmetics used by women in this country every day, 125 ingredients suspected of causing cancer. And the list goes on and on and on.
Unless we do bring these chemicals under better control, we are certainly headed for disaster.
We don't want to wait 60 years to find out that some chemical we use in hand lotion is causing breast cancer.
One of the biggest
Evet sevgili kadın arkadaşlarım, kardeşlerim, videoyu izlediniz, gördünüz. Bundan sonra makyaj yaparken bir daha düşünürsünüz. Cildinizin, hücrelerinizin zehirlenmesinden ve birçok sorunlara kadar, sağlık sorunlarına kadar nelere sebebiyet verdiklerini birebir içlerinde çalışıp şahit olanlardan duydunuz sevgili kadın arkadaşlarım. Kadın arkadaşlarım, tekrar şunu söylemek istiyorum. En doğal haliniz, en saf haliniz her zaman daha güzel. Siz en doğal halinizde çok harikasınız. Doğal halinizle kalın. Teşekkür ediyorum.